Anne, boyama yapalım.
Ne oldu İlknur?
Boyama yapalım.
Boyama mı? Ne boyaması kız?
Boyama yapalım. Bir sürü boyam var.
Bir sürü boyama var. Tamam boyama yapalım da neyi boyayacağız ki? Ahsen sen nereye gidiyorsun?
Kağıt almaya.
Tamam al gel bakalım. Ne yapacağız ki İlknur? Resim defterini mi boyayacağız acaba?
Bilmiyorum ki Aslan
Bakalım Ahsen geliyor. Babası sen de boyama yapacak mısın?
Bilmiyorum, bakayım.
Bence yapalım ya.
Ben çok güzel boyama yaparım.
Olur Ahsen şu defterleri getirsene bir boyama yapsak. Aa Ahsen defter değil karton getirmişsin. Kız kocaman hem de iki tane mi? O zaman şöyle yapalım. Bir ekip kuralım. Babanla biri olsun, benle de biri.
Yarış, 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 yarış.
Evet. Yarış yapalım bakalım kim kazanacak.
Olur.
Hayır, ben yarış yapamam.
Tabii ki kazanan belli ol belli. Biz kazanacağız.
Sen mi?
Babamla
Yo, bence ben daha güzel çizerim.
Babam
Bakalım.
Yo, biz kazanacağız.
kazan.
Hayır, taş kağıt makas yapacağız İlknur. Kim çıkarsa o babanla.
Tamam.
Senle Ahsen yapın, kazanan babanın ekibinden.
Hadi taş kağıt makas yapalım.
Ahsen abla taş.
Taş, kağıt, makas.
Kim kazandı?
Ahsen kazandı. Ahsen kazandı.
Aa, bir dakika aynısını yaptık, hayır.
Ahsen mi kazandı? İlknur benim ekibimden.
Taş, kağıt, makas.
İlknur aşk olsun beni istemiyor mu ya?
Taş, kağıt, makas.
İlknur çok kötüsün.
Aslan kazandı.
Tamam Ahsen babanın ekibinden, sen de benim ekibimdensin.
Çek bakalım anne.
İlknur çok üzünlü gördüm seni. Beni istemiyor mu yoksa?
Hayır, hayır.
Tamam hadi kapıyı kapat da gel.
En güzel resim çizsen çizer.
Tamam. Ee, boyaları nasıl yapacağız?
En kötü resim çizer.
Sırayla seçelim. Tamam mı?
Ben ben ben.
İlknur ilk seçme hakkı bizde. Tamam mı?
Tamam.
İlknur seç, en güzel boyayı seç. İlknur keçeli seç. Ya babası bir tane. Ya.
Ahsen bunu Ahsen.
İlknur ikinci keçeli.
Ahsen aldım aldım.
<laughs> Babası İlknur aldığı keçeli daha iyi.
Çizdim.
<laughs> Ya.
Oo, burada gri rengi var, onda sadece ben.
Ol, olsun bu daha güzel.
Tamam. Sıra kimde? Babasında. Aha babası onları seçti.
Sen bunu al ya.
İlknur sen de seç güzel.
Hayır, Aslan seçti, Aslan.
Hayır seçmedi.
Hayır. Ahsen onu seçti İlknur. İlknur sen de bunu seç. İlknur bunu seç.
İç savaş çıkar.
Bunu İlknur kalemliği seç.
Bu da bizim.
Kalemlikte daha iyiler var. İlknur. Babası o zaman sen de o pasteli al.
Ne alıyorsunuz?
İlknur hadi gel. <laughs> İlknur al. İlknur al.
Bizim keçelimiz yok.
Evet, bizim pastaları.
Şunu da al. Şu kalemi ver babana. Bizim iki tane oldu. İlknur onlardan birini ver babana.
Ver şunu.
Tamam İlknur doğru. Şu an doğru. Hiç sapma. Gel bakalım elimizde ne var. İlk olarak ne çizeceğiz? Ona karar verelim.
Tamam.
İlknur al kartonumuzu önümüze. Al. Baban öteye gitsin. Gel. İlknur gel çizelim. Bakalım ne çizeceğiz.
Anne şimdi sana seçtiğim şeyleri göstereceğim.
Şimdi ilk olarak araba seçelim. Araba çizelim.
Tamam.
Peki ne çizeceğiz?
Anne.
Al.
Aynı aynı şeyi çizeceğiz. Kimin arabası güzel diye.
Araba mı çizeceğiz? Tamam ben çizeceğim hadi.
Evet. Tamam sen araba çiz. O pastel boya ki onu güzel çizemezsin.
Evet. Anneciğim, anneciğim gel.
Haha. İlknur sen de hadi, sen nasıl araba çizeceksin? Bir tane ben çizeyim mi? Ver ben çizeyim.
Olur sen de. Anne.
Sen de çiz. Bakalım hangisi.
Babam çok iyi çizer arabayı. Ne yapacağız?
Baban iyi çizer mi? Kız yok, ben daha güzel çizerim.
Evet.
Bak şimdi nasıl çizeceğim. Şöyle. Sonra nasıl çiziyorduk biz ya? Sonra bir tane böyle çizgi çiziyorduk. Şöyle, şöyle, şöyle şu teker yeri.
Ahsen dur Ahsen. Dur araba çizeceğiz.
Şurada teker yeri.
Ben de çizmem gerek.
Şöyle.
Tamam sen boyarsın tamam mı aşkım?
Şöyle şu farları yapayım. Hatta farları yansın. Bizim araba gece.
Oha kaçan ben yaptım. Bu da yabancı makası.
Acaba baba nasıl çizecek İlknur?
Bilmiyorum anne, çok stresliyim.
Şöyle. Şurada da bir tane kapısını çizelim.
Anne sen küçük yaptın ya.
Kapısı şöyle olsun yeter.
Babam kocaman yaptı.
Tamam, şuraya da bir tane direksiyon yapak ya. Direksiyonu az kalsın güneş gibi yapacaktım İlknur. Tamam, benim arabam böyle. İlknur bakayım sen nasıl? <laughs> Oha İlknur, niye o kadar büyük araba çizdin ya? Babana bakayım. Baban senden de büyük çizmiş. Ama bence en güzel benim arabam. Hadi boyayalım.
Hayır ya.
İlknur gel boyayak.
Babamınki daha güzel.
Kız bizimki güzel değil ki, biz kazanalım ya. Arabamı pembeye boyayacağım. Hayalimdeki araba ya da mora boyayacağım. Ama ilk önce sarı yapmam lazım farları.
Ya da dur.
Ahsen babasına bir şeyler söylüyor.
Anne kapaklarını açık bırakma.
Tamam. Al kapatıyorum İlknur. Aa, İlknur kapatamıyor. Kapattım. İlknur bakarak çiz, bakarak. Şimdi arabanın kendisini bu renge boyayayım. İlknur bu boya hiç güzel boyamıyor ya.
Seni
Bu nasıl keçi?
Ben bunu seçmişim ki ben.
bırakma
Anne keçeli seçtim ya.
Evet. Var mı? Tamam, ben bir tane keçeyle boyayacağım. Hadi bunu böyle boyadım. Sesimi çıkarmıyor.
gönül
Mor bir araba boyadım. Arabam siyah mı boyasaydım ya? Siyah arabalar daha çok tutuyor değil mi İlknur?
Benim siyah arabam var.
İlknur Allah aşkına seninki hiç arabaya bile benzemedi. Bence hiç sen kendi arabanı yarışmaya koyma.
Sen hangi rengi boyuyorsun burada?
Evet, biz ilk bitirdiğimiz için sayıyoruz. Ona kadar sayacağız. Ne kadar boyarsanız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Tamam bitti.
Sayılmaz sayılmaz öyle sayı mı sayılır?
<laughs> Bitti, bitti, bitti.
Öyle sayı mı sayılır?
Bakalım senin araban nasıl olmuş? Böyle olmuş.
Çok güzel olmuş ya.
Yok, bence hiç güzel değil. Ben hiç beğenmedim. Bizim Ahsen nasıl kızıyor? Tamam be, siz kazandınız. Tamam, siz yaptınız, siz kazandınız. <laughs> Tamam Ahsen sen kazandın.
İlk önce
Ahsen şiddet yok kızım. Şiddete hayır.
Evet Ahsen, şiddete hayır. Ahsen kazandı. Siz ikinci biz. İlknur bir tane. Siz kazandınız işte.
şimdi ne çizelim?
Kızım siz birsiniz. Tamam, biz kazandık.
Biz kazandık kızım.
Tamam mı? E, kim kazandı? Şimdi meyve çizeceğiz ama ne çizeceğimizi söylemeyeceğiz. Herkes kendi istediği bir meyveyi çizebilir.
Olur.
Tamam mı? İlknur hadi senden güzel bir performans bekliyorum.
Tabii ki anne.
Bana keçeli kalem bandı versene İlknur. Ne çizeyim ki?
Aa, ya ben aldım, sen kaldın.
Üzüm mü çizsem? İlknur sen ne çizeceksin?
Gel.
Söyle. Çilek.
Arkadaşlar çilek çiz.
Tamam. İbrahim siz de çiziyor. Aa, onlar da çilek çiziyorlar. Ben de farklı bir şey çizeyim ya.
Hayır, o zaman ben başka bir şey çizeceğim.
<clears throat> Benim de aklıma gelmiyor kız. Bir tane kiraz çizsem ne olur? Çok mu basit olur? <laughs> İlknur çizemedim. Şöyle bir kiraz çizdim. Sonra bir tane şöyle. İlknur bu neye benzedi?
Bizim bitti.
Ne çabuk çizdiniz ya. Boyadınız mı?
Boyuyor Ahsen.
Tamam, bir tane daha seni çizin ya. Biz daha boyamadık. Şunu portakal çizdim.
Evet, Ahsen de çizmeli.
Bunu portakal gibi boyayalım.
Anne sarıyı ver buradan.
Al sarıyı. Ben de burada portakal yaptım.
Onlar çabuk çizmiş. Acele etmemiz lazım. Aslında böyle boyanmıyor ama biz acele ettiğimiz için de İlknur.
Evet.
Hadi İlknur. Bizi yenemezler Ahsenler. Az önce de bizi yendiler. Resimde biz onlardan iyiyiz.
Evet bitti.
Ya İlknur çabuk hızlı. Benim bitmedi.
Bitti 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 bitti.
İlknur gel şu kirazımı kırmızıya boya.
Bitti bitti.
Gel. Çok saçma olacak, alakasız ama portakalın kabuğunu pembeye boyuyorum.
Hemen hemen.
<laughs> Neden İlknur?
<laughs> Greyfurt.
<laughs> Greyfurt mu yapmış oldun?
Bitti bitti bitti.
<laughs>
Hiç çaktırma, tamam mı?
Bitti, biz kazandık.
Ya bizim boyalarımız güzel değil.
Evet.
Bakalım onlarınki nasıl. Benimkiler böyle arkadaşlar. İlknur'un muzu şahane olmuş. Allah'ım ne güzel. Bu ne? Bir o muza bakın.
Bizden kopya çekiyorsun.
Bir de bu muza bakın. İlknur bu muz nerede?
Bizden kopya çek.
Senin muzun nerede?
Olsun. Biz en güzel en güzel çizen demedik.
Çilekler.
En çabuk bitiren dedik. Biz bitirdik.
Hayır vallahi güzel ve çabuk.
Hayır, en güzel çizen dedik.
Hayır bitirdik.
Güzel.
Biz bitirdik.
Bir, bire bir.
En güzel.
Biz bitirdik.
Aa sen bire bir.
Hayır biz bitirdik.
Bire bir. Hadi şimdi tekrar.
O zaman biz bitirdik.
Ka kabul etme.
Tamam, şu anda serbest. Kim neyi güzel yaptığına inanıyorsa onu yapsın. Tamam mı? Ahsen.
Biz kazandık.
Tamam, siz kazandınız.
Tamam sen de anındaki kim ne güzel yaptı, canı inandıysa onu yapsın
Ahsen'le baş edemiyorum.
Şimdi.
yani.
İlknur babam mobilyacı, mobilya tasarlıyor, kesin mobilya çizecek. Sence?
Ben.
Sence ne çizecek?
Ama ben de çok iyi mobilya çiziyorum.
İlknur hayır.
Teşekkürler babacığım.
Tamam mobilya çiz. Ben de bir tane şuraya şato mu çizeyim? Gökkuşağı mı çizeyim? Bilemedim İlknur, ben ne çizeceğim ya?
Babam bana çok küçükken şey çizmeyi öğrettiği için.
Cami çizeyim mi? Ben cami güzel çiziyordum. Küçükken, şu an bilmiyorum, çoktan da çizmedim. Şöyle çizeyim. Şu da minareleri olsun. Sanki yamuk oldu biraz. Değil mi İlknur? Şöyle.
Baba sen bana mobilya çizmeyi öğrettiğin günden beri ben her gün mobilya çizdiğim için çok güzel mobilya çiziyorum.
Evet, İlknur da babası gibi sürekli mobilya çiziyor. Şunu da yapalım. yapalım. Evet. E bu caminin camları yok mu? Değil mi İlknur? Cam yapmam lazım.
Evet.
Yaptık. Tamam, bir tane daha cam yapalım. İlknur bunları boyamak da lazım. Şöyle kocaman da bir kapısı yapalım.
Beyaz, bizim beyaz boyamız yok mu? Var mı?
Beyazı beyaz bırak diyeceğim. Olmaz mı? Aa var. İlknur sen de mi mobilya çizdin?
Evet.
Komedyen gibi çizmişsin. Baban da dolabın içini çizmiş. Ha ha ha, hiç güzel olmamış. En güzel benim.
Çizim bitti.
Dur. Ben şuraya bir tane de ağaç çizeyim. Babası biraz uzun çiz ya. Öyle hemen bitirme.
Biz çok boy, siz boyamıyorsunuz, bitti diyorsunuz.
Al boyuyoruz.
Evet.
Al, al.
Aa, sonbahar olduğu için bir sonbahar ağacı çizdim.
İşte sen dolap mı çizdin? Sen mobilya mı çizdin kızım şu an?
Evet. Evet.
Evet, İlknur da mobilya çizdi.
Aa, bize bakıyorlar.
İlknur yap yap, ben de buraya çeşit çeşit ağaçlar çizeceğim. Evet arkadaşlar, ben ağaç çeşitleri çok seviyorum. Bu da çam ağacı.
Kış.
Değil mi İlknur?
Evet.
Şuraya da bir tane Zaten bitireceğiz Ahsen. Şöyle yuvarlak bir ağaç çizelim. Ya çok güzel oldu. Allah'ım şuraya da biraz çimenler çizelim. Şuraya da biraz çimenler çizelim. Vallahi bence en güzel benim resmim oldu. Ay acele ettim biraz. Şuraya da şöyle bir papatya şeyi çizeyim. İlknur boyamama yardım et, ben bunu bir saate boyayamam. E, Ahsen. Şuraya da bulut çizelim.
<laughs> Çok beklersin ablacığım.
Güneş çizmediğim. Şurada bir tane güneş çizelim. Ahsen güneşe güler yüzle çizeceğim.
Evet, bizim mobilyamız bitti.
Ha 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 ha.
Oha siz bitirdiniz.
Siz bir mobilya yapana kadar. Şuraya bir tane de kuş çizeyim. Şurası çok boş kaldı.
Olsun, biz bitirdik.
Ya da dur papatya. Adam kelebek mi kuş mu? Ama kele, şey yapayım, kelebek yapayım ya. Çünkü kelebeğe benzedi.
Ya çok zaman geçti sizin daha boyayacak.
<laughs> Al sen de.
Aha, değil mi kızım?
Oha beni boyamış bitirmişler ki.
İlknur benim boyanmamış. İlknur kekini boyayınca bana yardıma gel.
Biz onları yani Asya görüyoruz, halen daha onları yapıyorlar, biz bitirdik.
Şu boyaları dökelim. Ya. <laughs> Al sen.
Hayır. Biz iki tane çizdik bir kere.
Evet, ben ağaçlarımı çizeceğim.
Olsun. Kim kaç tane çizecek diye bir şey değil ki.
Olsa ne iki tane çizdik.
Şunu şu renk boyayalım.
Biz üç tane çizdik yani bir tane
Öyle bir kural kayda
Wow.
anne çizdi.
yok.
Bu yeşili çok güzelmiş yalnız, ben buna bayıldım. Bu arada en iyi boyalar da sizde. Sesimizi mi çıkarıyoruz değil mi İlknur?
Evet, haksızlık yaptınız bize. En iyi boyaları aldınız.
Evet. Evet. Biz yine de bir şey dedik mi? Demedik mi İlknur?
Hayır, biz bitirdik değil mi Asya?
Hayır, duydum Aslan kiraz çiziyor.
Ya biraz
Hayır, benden başka oynamıyorum.
bakalım kahverengi nerede İlknur? Bana kahverengi ver. İlknur da pasta boyayla boyuyor.
Çünkü beyaz yok.
<laughs> Ondan mı?
Evet.
Ben de bunu yapayım. İlknur kendini bitince bana yardıma gel.
Bitmek üzere anneciğim.
Şunun saplarını da boyayalım. Sapları dedim de gövdesi bu arada arkadaşlar.
Ben bitirdim.
Ya siz çok hızlı bitiriyorsunuz. Aa, sen bize zaman verin.
Hayır.
Aa sen.
Bizimki bitti. Bir, iki, üç,
Yo, baban hala çiziyor.
Evet. Ayrıca sen, sen çok kolay bir şey çizmişsin.
Evet, ablana katılıyorum. Sen çok kolay çizmişsin. İlknur kendi resmin bitmedi mi, bana yardıma gel.
Bitmedi.
İlknur babanlar kazansın istemiyorum ya. Tamam.
Bitti.
Bunu da çizdim.
Anne bitti.
Bitti mi? Al şu yeşilin ağzını kapat.
Zamanı bitti. Nerede?
Şu yeşili kullanayım.
Nerede anne kapağı?
Bilmiyorum ki. İlknur bu yeşil bitmiş ya. Şunu al. Şunu çizeyim.
Bunun kapağı nerede?
İlknur bu ne? <laughs> İlknur diğer yeşil nerede?
Anne sen niye hiçbir şeyin kapağını kapatmamışsın?
Evet çünkü kapatamıyorum. İlknur sendeki koyu yeşil değil mi? Bendeki bu açık yeşile boyayım bunda. Yok babanlar yapmadan İlknur keşke onlardan boya çalabilseydik.
<laughs> Evet.
Alamaz mıyız? Tamam gel gel sonra babam bağıracak. Ahsen bağıracak. Gel Ahsen uğraşamam.
Anne kırmızı çaldım.
Tamam getir onları şeyi yapayım. Bayıldım. Wow İlknur şuraya baksana çok canlı çiziyor. O yüzden babanlar kazanıyor. Biz onlar gibi canlı çizemiyoruz ki. Hey İlknur.
Evet.
Aa bu da güzel çiziyormuş. Bak bunu da beğendim. Allah güzel çiziyor Hasan, bunu da beğendim.
Evet. Sizin böyle kalın uçlu keçeli kalemleriniz yok. <laughs>
Evet. İlknur ben hangi pastel boya bana bir tane daha getir. İlknur babanlardan bir tane daha al. Wow, İlknur şu mavi şahane çiziyor. Aa, bayıldım, şuraya baksana ne kadar güzel çiziyor. Değil mi? Bu o yüzden babanlar kazanıyor değil mi İlknur?
Evet.
Şuraya bak çok güzel. Bak bu pastel boya.
Anne babam çok güzel araba sürüyor ya.
Değil mi? Baban çizmek istese çok güzel çiziyor. Wow. İlknur. Arkadaşlar İlknur'un babası bir yere kadar gitti. Gelecek. Gelene kadar bak o gelene kadar İlknur kopya çekiyor. Onu da beceremedi kız. Şemsiye bunu daha önceden çizmişti İlknur. Aynısından çizmeye çalışıyor şundan. Bu da diğeri. Bir de ben de İlknur bunu çiz, onu çizecek. Biz bayağı bir doldurduk. Sen geldik sana da bakıyoruz. Bakayım. Kız altın kalpli yapmışsın. Çok tatlı olmuş sen. Şimdi rengarenk boyuyor musun? Tamam sen boyamaya devam et. Bu da onlarınki. Bak Ahsen'in babasının çizdiği dolaba. Bu Ahsen'in babasının çizdiği dolap. Bu da çizdiği ev.
Dolap değil, e, ünite.
Ahsen bu dolabı çizmiş. Bu dolabı niye çizmiş değil mi İlknur?
Dolap değil, ünite.
Tamam ünite olsun. E bunu niye çizdi Ahsen? Evin içinde değil bir şey değil değil mi İlknur? Bizim çizdiklerimiz daha güzel.
Çünkü
Şimdi biz bunları boyayacağız.
yok, benim yok.
<laughs> Ahsen tek kaldı. İlknur sen çiz, güzel çiz, tamam mı? Ben de şöyle bir kalem çizdim. İlknur şemsiye dediği için şemsiye çizdim. Gül çizdim ama şunun yaprakları yok, güzel olmadı, hiç beğenmedim ama şunun da bu yaprağı biraz bozdu. Yoksa bu güzel oldu. Öyle boyayayım, geleceğim.
Bir tane kız var mı?
Arkadaşlar İlknur zamanı bol bulunca çizdiği şey. İlknur elini çek. Çek bakın. Bunu bakarak çizdi. İlknur çek. Aferin, çok güzel çizmişsin.
Bak şu kısa. Şu kısa.
Onu mu çiziyorsun?
Evet.
Bakayım. Aferin. Ya çok güzel oldu kartonumuz. Ah iyi, Ahsen'in babası da geldi değil mi Ahsen?
Kızlar.
Babası bak sen gelene kadar biz neler yaptık. Sizinkiye bak. İlknur çekil, bu kadar yeter. İlknur'un bu çizdiği kız bu arada müthiş olmuş. Böyle İlknur çek şunları. İlknur bunu da baban görecek. Bak bizim YouTube mu çizeceksin?
Ben YouTube çizeceğim. Evet.
Bu bizimki. Bu da Ahsen'lerinki. Ahsen sizinkiye bakayım. Ha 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 ha. Bence kazanan belli oldu. Ahsen, bence biz kazandık.
Ya biz kazandık.
Bence biz. Evet arkadaşlar. Ben de İlknur'un yaptığını beğeniyorsanız like atın. Yalnız İlknur çok güzel yaptın. İlknur Ahsen T V mi yazsın oraya?
Evet.
Aferin. Eğer Ahsen'le babasınınkini beğeniyorsanız yorum yapın.
Yorum atın. Yorum atın.
Evet.
Ben de anneminkini beğeniyorsanız da ee, like atın arkadaşlar.
Evet. Şimdi kapatalım mı İlknur?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Mesela sen.
<laughs> Mesaj Ahsen de yorum atın diyor. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.